Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 25. hafta Spor Toto bülteni tahminlerine hoş geldiniz. 24. hafta sonuçları ayrıntılarına Spor Toto Gov.tr'den ulaşabilirsiniz. Ben her zamanki gibi 256 TL bütçemi sabitleyerek sizlere ideal bir sürpriz olacak tahminlerimi vereceğim. Hiçbir tahminin garantisi olmadığını ama tahminlerimde istatistik, matematik, geçmiş verilerin analizi yapıldığını bir kez daha hatırlataraktan bültenimize hemen başlayalım. Bültenimize geçmeden önce başarı ve kazanma oranı oldukça yüksek olan VIP grubumuz var. Kendimin de oynadığı tutma olasılığı %100 değil, %90'dır, %70, %80 oldukça yüksek olan canlıda veya maç öncesinde değerlendireceğiz tekli bahis tahminlerimi ve günlük kupon tercihlerimi, kombinelerimi burada paylaşıyorum. Bunu oldukça uygun bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarında kimse kimseye güvenmeden deneyip başarımı kendiniz görürsünüz. Profesyonel destek alasınız. VIP grubumuza katılmanız hepinizin faydasına olur. Tabii ki karar sizin. VIP grubuna girmek isteyenler Telegram uygulamasını telefonu indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktım. Ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. 29 Ocak'ta Beerschot kendi evinde Zulte Waregem'i konuk ediyor. Beerschot'un form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmada Leuven'i 3-1 yendi. Anderlecht'e 7-0 kendi evinde mağlup oldu. Deplasman karşılaşmalarına baktığımızda Genk'e 4-1 mağlup oldu. St. Pauli'ye 2-0 mağlup oldu. Heidenheim'e 2-1'lik skorla dostluk karşılaşmasında Beerschot mağlup olmuştu. Zulte Waregem'in form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda Mechelen'i 3-2 yendi. St. Gilloise'ye 2-0 mağlup oldu. Deplasman form durumuna baktığımızda Zulte Waregem'in deplasmanda Anderlecht'e 3-0 mağlup oldu dostluk karşılaşmasında ve Standard Liège'i 1-0 deplasmanda yenmeyi başardı. Beerschot Zulte Waregem karşılaşması ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Seraing kendi evinde Eupen'i konuk ediyor. Seraing'in form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadıkları karşılaşmalarda St. Gilloise'ye 4-0, Kortrijk'e 2-0 mağlup olmuştu. Deplasman form durumuna baktığımızda Truidense'ye 3-1 mağlup olmuştu. Mechelen'e 2-0 mağlup olmuştu. Cercle Brugge'ye tekrar 2-0 kaybetmişti. Eupen'in form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadıkları karşılaşmada Cercle Brugge'ye 2-0 mağlup oldu. Kaiserslautern'e uluslararası dostluk karşılaşmalarında 2-1 mağlup olmuştu ve Charleroi ile Belçika Pro Lig'de 4-0 mağlup olmuştu. Deplasman form durumuna baktığımızda Eupen'i Truidense'ye 2-0 mağlup olmuştu. Mechelen'in deplasmanda Belçika Kupası'nda 3-1'lik skorla yenmeyi başarmıştı. Seraing Eupen karşılaşması ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans.
Cercle Brugge kendi evinde Oostende'yi konuk ediyor. Cercle Brugge'un kendi evindeki form durumuna baktığımızda Kulüp Brugge'ü 2-0 yendi. Seraing'i 2-0 yenmişti. Deplasman form durumuna baktığımızda Eupen'i 2-0 yenmişti. Saint Gilloise'ye 4-1 mağlup olmuştu. 3-2'lik skorla tekrar Saint Gilloise Pro Lig'de kaybetmişti. Oostende'nin kendi evindeki form durumuna baktığımızda Royal Antwerp'e 2-1 yenildi. Winkel'i 4-0 yendi. Genk'e 4-0 mağlup oldu kendi evinde ve Kortrijk'e 2-0 skorla kendi evinde mağlup oldu. Deplasman form durumuna baktığımızda Beerschot'u deplasmanda 2-0'lık skorla yenmişti. Bruges ile Oostende arasındaki karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Maç saatinde bütün maçların muhakkak sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Saint Gilloise kendi evinde Anderlecht'i konuk ediyor. Saint Gilloise'nin form durumuna baktığımızda kendi evinde Gent'le 0-0 berabere kaldı. Cercle Brugge'u 3-2, Mechelen'i 2-0 kendi evinde mağlup etti. Deplasman form durumuna baktığımızda Seraing deplasmanda 4-0, Zulte Waregem'i 2-0'lık skorla Saint Gilloise mağlup etmişti. Anderlecht'in kendi evindeki form durumuna baktığımızda Standard Liège'le 1-1 berabere kaldı. Zulte Waregem'in dostluk karşılaşmasında 3-0 yendi ve kendi evinde Belçika Kupası'nda Kortrijk'i 3-0 mağlup etmişti. Deplasman form durumunda ise Belçika Pro Lig'de 7-0'lık skorla Beerschot'u deplasmanda Anderlecht yenmeyi başarmıştı. Saint Gilloise ile Anderlecht arasındaki karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Gent kendi evinde Royal Antwerp'i konuk ediyor. Gent'in form durumuna baktığımızda kendi evinde Kortrijk ile 2-2 berabere kaldı. Alkmaar'a dostluk karşılaşmasında 1-0 mağlup oldu ve Standard Liège Belçika Kupası'nda 3-1 yenmişti. Deplasmanda ise Charleroi ile 0-0 berabere kalmıştı ve dostluk karşılaşmasında Gent'i 1-0 mağlup etmişti. Antwerp ise kendi evinde Charleroi'yi 3-0, Eupen'i 4-2 yenmişti. Standard Liège'e 3-2 mağlup olmuştu. Deplasmanda Oostende'yi 2-1 yenmişti. Racing Genk'le 1-1'lik skorla berabere kalmıştı. Gent Royal Antwerp karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 1-2 çifte şans. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Standard Liège kendi evinde Mechelen'i konuk ediyor. Standard Liège'in evindeki form durumuna baktığımızda Liège ile 2-2 berabere kalmıştı. Zulte Waregem'e 1-0 mağlup olmuştu. Deplasmanda Anderlecht'te 1-1 berabere kalmıştı. Gent'e 3-1 mağlup olmuştu. Leuven'e 2-1'lik skorla yine mağlup olmuştu. Mechelen'in en form durumuna baktığımızda Seraing'i 2-0 yenmişti. Eupen'e 3-1 mağlup olmuştu kendi evinde ve Gent'i 4-3 mağlup etmişti. Mechelen deplasmanda Wiesbaden'e 4-1 mağlup olmuştu. Zulte Waregem 3-2 skorla gene mağlup olmuştu. Standard Liège Mechelen karşılaşması ile ilgili tahminim Maç sonu 1. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığı yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Aberdeen kendi evinde St. Johnstone'u konuk ediyor. Aberdeen'in ev form durumuna baktığımızda Edinburgh City'yi 3-1, 3-0 yenmişti. Glasgow Rangers'da 1-1 berabere kalmıştı ve Dundee 2-1 lig skorla kendi evinde mağlup etmiş. Deplasmanda Hibernian'a 1-0 mağlup olmuştu. St. Johnstone'u deplasmanda 1-0 yenmişti. St. Johnstone'un form durumuna baktığımızda kendi evinde Celtic'e 3-1, Ross County'ye 2-1 mağlup olmuştu. Deplasmanda Kelty Hearts'le 0-0 berabere kalmıştı. Heart of Midlothian'a 2-0 mağlup olmuştu. Motherwell 2-0 skorla St. Johnstone deplasmanda mağlup olmuştu. Aberdeen St. Johnstone karşılaşması ile ilgili tahminim 1-0 çifte şans. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklı zamansız yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Hemen kısa bir bilgilendirme yapayım. 2 adet ücretsiz iddaa Telegram grubumuz var. YouTube ve web sitemde vermenin farklı tekli banko iddaa tahminlerimi canlı Telegram grubunda, farklı banko hazır kupon tercihlerimi ise kombini grubunda veriyorum. Nokta atışı tercihlerle fazla dağılmadan, macera aramadan hareket ederek Telegram'da da uzunca bir süredir başarılı bir şekilde devam ediyorum. Siz de gelip ücretsiz grubumuza katılıp bizlerle beraber kazanabilirsiniz. Yalnız her gün maç bekleyecek olanlar gruba gelmesini tavsiye etmiyorum. Çünkü her gün maç vermiyorum. Her gün maçı ve kombine kuponlarımı, canlı maç tercihlerimi VIP grubumda veriyorum. Ücretsiz gruba aralıklarla maç bekleyip tahminlerime güvenenler başımın üstünde yeri var. Her zaman katılabilirler. Öncelikle Telegram uygulaması telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından videonun kenarındaki ok işaretine basıp açıklama kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki Telegram grubu linklerine ve yorumlarına bıraktım. Telegram grubu linklerine tıklayıp ücretsiz iki grubumuza da katılıyorsunuz. Celtic kendi evinde Dundee United'ı konuk ediyor. Celtic kendi evinde Hibernian'ı 2-0 yenmişti. Deplasman karşılaşmasında Alloa Athletic'i İskoçya Kupası'nda 2-1 yenmişti. St. Johnstone'u 3-1 yenmişti. Hibernian'ı 2-1 yenmişti. Deplasmanda St. Mirren'e İskoçya Premier Lig'de 0-0'lık skorla berabere kalmıştı. Dundee United kendi evinde St. Mirren'e 2-1, Hibernian'ı 3-1, Livingston'a 1-0 mağlup olmuştu. Deplasmanda Kilmarnock'ta 1-1 berabere kalmıştı ve Glasgow Rangers'e 1-0 mağlup olmuştu. Celtic Dundee United karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 1. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklı zamansız yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Dundee kendi evinde St. Mirren'ı konuk ediyor. Dundee kendi evinde Heart of Midlothian'ı 1-0 mağlup olmuştu. Deplasmanda Dumbarton'u 1-0 yenmişti. Livingston'u 2-0, Aberdeen'i 2-1, Ross County 3-2 mağlup olmuştu. St. Mirren kendi evinde Celtic'le 0-0, Hibernian'a 1-1 berabere kalmıştı. Deplasmanda AYR United 2-0, Dundee United 2-1 yenmişti. Glasgow Rangers'e 2-0 mağlup olmuştu. Dundee St. Mirren karşılaşması ile ilgili tahminim 1-0 çifte şans. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Heart of Midlothian kendi evinde Motherwell'i konuk ediyor. Heart of Midlothian kendi evinde St. Johnstone'ı 2-0, Ross County 2-1 yenmişti. Glasgow Rangers'e 2-0 mağlup olmuştu. Deplasmanda Talbot'u 5-0 yenmişti. Dundee'yi 1-0 skorla mağlup etmişti. Motherwell kendi evinde Morton'la 0-0 berabere kalmıştı. Livingston'u 2-1, St. Johnstone'u 2-0 yenmişti. Deplasmanda Ross County'ye 3-1, Celtic'e 1-0 skorla mağlup olmuştu. Heart of Midlothian Motherwell karşılaşması ile ilgili tahminim 1-0 çifte şans. Hibernian kendi evinde Livingston'u kontrol ediyor, kabul ediyor. Hibernian Cove Rangers'da 0-0 berabere kalmıştı. Aberdeen'i 1-0 yenmişti. Celtic'e 2-1 mağlup olmuştu. Deplasmanda Celtic'e 2-0 mağlup olmuştu. Dundee 3-1 yenmişti. Livingston kendi evinde Ross County'yi 1-0, Dundee 2-0 yenmişti. Ross County ile 1-1 berabere kalmıştı. Deplasmanda Motherwell'e 2-1 kaybetmişti. Dundee'yi 1-0 skorla deplasmanda yenmişti. Hibernian Livingston karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 1. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Young Boys kendi evinde Lugano'yu konuk ediyor. Young Boys Lausanne Sports'u dostluk karşılaşması 3-1. Gene dostluk karşılaşması 6-0 Sion'u, Grasshopper'ı 5-2, Servette'yi 4-2, Thun'u 6-1'lik skorla dostluk karşılaşmalarında yenmişti. Lugano kendi evinde Vaduz'u 3-0 yenmişti. Basel'e 2-1 mağlup olmuştu. Sion'u 2-0 yenmişti. Deplasmanda Gallen'le 1-1 berabere kalmıştı. Chiasso'yu 1-0 yenmişti. Young Boys Lugano karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 1. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Vizela kendi evinde Vitória Guimarães'i konuk ediyor. Kendi evinde Vizela Sporting'e 2-0, Porto'ya 3-1, Moreirense'ye 1-0 mağlup olmuştu. Belenenses'e 2-0 yenmişti. Deplasmanda Tondela'yı 3-2 yenmişti. Vitória Guimarães kendi evinde Boavista ile 1-1 berabere kalmıştı. Tondela'yı 5-2 yenmişti. Deplasmanda Portimonense ile 1-1 berabere kalmıştı. Gil Vicente 3-2, Santa Clara 1-0 mağlup olmuştu. Vizela Vitória Guimarães karşılaşması ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Portimonense kendi evinde Tondela'yı konuk ediyor. Portimonense kendi evinde Guimarães'le 1-1 berabere kalmıştı. Mafra'ya 4-2, Maritimo'ya 2-1 mağlup olmuştu. Deplasmanda Sporting'e 3-2 mağlup olmuştu. Famalicão'ya 1-1 berabere kalmıştı. Tondela kendi evinde Vizela'ya 3-2 mağlup olmuştu. Moreirense'yi 2-1 yenmişti. Deplasmanda Tondela ile 2-2, düzeltiyorum, Santa Clara ile 2-2, Rio Ave ile 0-0, Boavista ile 1-1 berabere kalmıştı. Portimonense Tondela karşılaşması ile ilgili tahminim 1-0 çifte şans. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsin. Sporting Braga kendi evinde Moreirense'yi konuk ediyor.
Braga kendi evinde Maritimo'ya 1-0 mağlup olmuştu. Famalicão ile 2-2 berabere kalmıştı. Deplasmanda Sporting CP 2-1, Arouca'yı 6-0 yenmişti. Vizela'ya 1-0 mağlup olmuştu. Moreirense kendi evinde Santa Clara'ya 2-0 mağlup olmuştu. Estoril'i 1-0 yenmişti. Deplasmanda Benfica ile 1-1 berabere kalmıştı. Vizela'yı 1-0 yenmişti. Tondela'ya 2-1 mağlup olmuştu. Sporting Braga Moreirense karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 1. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığı yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet, maçlarımızı yorumladık. Tahminlerim bu şekilde. Elimden geldiği kadar ideal ve mantıklı seçenekleri oluşturmaya çalıştım. Emeğe saygı duyuyorsanız, emeğimizin karşılığını almamızı istiyorsanız kanalımıza destek olmak için abone olunuz, beğenilerinizi bizden eksik etmeyiniz. Zil işaretini tıklayıp tümünü de seçmenizi öneririm. Umarım hep beraber kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir hafta olsun. Sonraki bültenlerde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.